Anladım, bıktık kahvelerle uğraşmalarından.
Ya sormayın ya.
Hiçbir şey olmadan hemen geliyor kahveler. Kahveler kapat, oyunlar yasak. Biz aç kaldık, mağdur olduk ya.
Müzisyen yasak.
Her şey yasak.
Müzisyen yasak ya.
Ha, oyun olmadan bizim kahvede bir şey yok. Adam çay içti, kahve biz 5 milyar kira veriyorum ben buraya. Oyun yok, yasak. Kahveyi kapat. Ben nasıl kira ödeyeceğim?
Neresisin?
Şurası efendim.
Ha.
5 milyar kira bizim burası.
Hanzade ha? 5 bin lira kirası var oranın.
Oyun, evet efendim, 5 milyar kira.
Vay vay.
Oyun yasak, oturmak şey yasak, oturmak yasak, kahveyi kapat, başka şey yok, hemen kahve kapat.
Ya.
Restoran kapat, kahve kapat. Nedir bunlar çektiğimiz ya? Vallahi bıktık yani.
Ben bugün Ödemiş Kongresi'nde biraz bunlardan bahsettim.
Evet.
Bunlar dedim yasağı çok sever oldu. Her şey yasaklayıp duruyor dedim.
Evet. Hayır, bu kahveci nasıl para kazanacak? Bir şey demiyorlar ya. Aklından gelmiyorlar ya. Ben nasıl para kazanacağım ya? 5 milyar kirayı nasıl ödeyeceğim ben? Biz söyleyin, bir oyun olmadan nasıl olacak bu çıkacak?
Bu dönemde en çok mağdur olan kesimlerden birisi de kıraathane kahvehane sahipleri oldu.
Ha. Biz evet efendim ya. Kafayı da kahveyi taktılar ya.
Müzisyenler, kıraathane sahipleri, kahvehane sahipleri.
İşte AVM'ler serbest. 50-100 kişi oraya giriyor. Orada virüs olmuyor. Burada 3 kişi çay içmeye geliyor. Biz kahveler yasak. Oturmak yasak. Büyük şirketler serbest. Bizim kahveler yasak. Böyle bir şey var mı ya? Esas virüs oradan geliyor. Bir sürü kalabalık, bir sürü kalabalık var. Otobüsler dolu, insanlar var. Bir sürü kalabalık var.
Otobüsler yarım çalışıyor, uçaklar dolu çalışıyor.
Ha. Tamam.
Yani bilet.
Kahvelerde orada araya mesafe koyduk. Hadi araları mesafe koyduk. Burada yasak gene. Oturmak yasak. Oyun yasak. Biz vallahi bir zahmet gel bir şey yapın gari.
Biz hepsinin farkındayız.
Ha.
İnşallah desteğinize, duanızla ilk seçimde değişecek.
İnşallah. Desteğimiz bizden, bizim çevremiz çok.
Her şey değişecek. Her şey değişecek.
Desteğimiz burada her zaman geçerli.
Allah razı olsun. Sağ olun.